Değerli arkadaşlarım, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir alım haberiyle karşınızdayım. Alım Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanlığı tarafından yapılmaktadır. Alım için 1587 kişilik bir kontenjan ayrılmıştır. Kontenjan içeriği olarak birçok meslekten alımlar mevcuttur. Haberin detaylarına geçmeden önce böyle güzel atama haberlerinden ve detaylarından haberdar olmak için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni videolar çekme adına benim için güzel bir motive kaynağı oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman haberin detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu atama haberini ÖSYM'nin duyurular kısmında, duyurular sayfasında bulabilirsiniz. Şimdi burada hangi pozisyonları kapsıyor, hangi meslekleri kapsıyor hem onlardan bahsedeyim hem de öncelikle bu tercihler başladı arkadaşlar. 7 Aralık, yani bugün itibariyle tercihler başlandı. 12 Aralık 2022 tarihinde saat 23.59'da sona erecektir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Tercih yapma kısmını da yine birazdan göstereceğim arkadaşlar size. Öncelikle hangi meslek, hangi pozisyonlardan alımlar var onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar kılavuzu görmek için Çevre Şehircilik Bakanlığı İklim Değişikliği tercih kılavuzu yazıyor. Hemen tıklayalım. Tıkladığımızda ön lisans, lisans mezunlar için ayrılan sözleşmeli pozisyonlar, yani hangi mesleklerden, hangi üniversitelerden mezun olduğunuzda yani bu alımlara başvurabileceğinize dair bilgiler burada yer alıyor. Bunu buradan bakabilirsiniz. Kendiniz de ben size hemen göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar lisans mezunlarının burada tercih edebileceği pozisyonlar var. Hemen onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar burada büro personeli alımı var. Bu büro personeli alımı için örneğin Adana Aladağ başvurmak istediniz. Buradaki nitelik kodlarına bakabilirsiniz. Nitelik kodlarında 44 21, 26, 29, 31, 59, 03 ve en sonuna hemen bakayım 07 olacak şekilde nitelik kodlarından herhangi birine sahipseniz bu alıma başvurabiliyorsunuz. Ama örnek veriyorum, sizin kodunuz 4421. Hemen 4421 hangisi bakalım. Şimdi 4421 arkadaşlar burada ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, ekonomi ve idari bilimler, ekonomi yönetim, ekonomi politik ve toplum felsefesi, uluslararası ekonomi lisans programlarından birinden mezun olursanız 4421 numaralı nitelik koduna sahip oluyorsunuz. Bu kodlu arkadaşlar gördüğünüz gibi 4421, 4421, 4421 bu şekilde giden bunlara başvurabiliyorsunuz. Fakat örnek veriyorum Adana Feke'de büro personeli alımı var. Burada istenen nitelik kodu 4449. Buna başvuramıyorsunuz. 4449 ne? Hemen ona bakalım arkadaşlar. 4449 gayrimenkul geliştirme ve yönetimi, gayrimenkul ve varlık değerlendirme veya gayrimenkul ve varlık değerlendirme lisans programlarına mezun olduğunuzda 4449 numaralı nitelik koduna sahip oluyorsunuz. Bu nitelik kodundaki başvurulara, alımlara başvurabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yine arkadaşlar diğerlerine isterseniz bir bakalım. 26 için, yani 44-26 için işletme ekonomi, işletme iktisat, ekonomi ve finans lisans programlarına mezun olmanız gerekiyor. 44-29 çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri veya çalışma ekonomisi lisans programından mezun olmanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar size uygun nitelik koduna da bakabilirsiniz. Burada işletme ile ilgili, muhasebe, finans ile ilgili bölümler var. Bunlardan mezun olursanız bu nitelik koduna mesela sahip oluyorsunuz. Yine maliye, muhasebe, maliye, maliye muhasebe lisans programından mezun olursanız yine 44-59. Daha sonrasında arkadaşlar burada mühendislikler için var. Kimya mühendisliği ve kimya ve süreç mühendisliği ile ilgili, elektrik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ile ilgili nitelik kodu var. Makine mühendisliği ile ilgili nitelik kodu var. İnşaat, çevre mühendisliği, maden mühendisliği, jeofizik mühendisliği, jeoloji mühendisliği, petrol ve doğalgaz jeolojisi, lisans programları, jeodezi ve fotogrametri mühendisliği, endüstri mühendisliği, endüstri sistemleri mühendisliği, endüstri ve sistem mühendisliği, sistem mühendisliği, üretim sistemleri mühendisliği, üretim mühendisliği, imalat mühendisliği gibi yine mimarlıkla ilgili, avukatlıkla ilgili de burada alımlar var ve bunların nitelik kodları var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz önce bahsettiğim nitelik kodlarına göre buradaki alımlara başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada nitelik kodları yazıyor. Burada mesela Diyarbakır Çınar'a başvurmak istediniz. Burada bu kodlardan herhangi birine sahipseniz buradaki alıma, büro personeli alımına başvurabiliyorsunuz. Yine 44-49 nitelik koduna sahipseniz yine buradaki alıma başvurabiliyorsunuz. Avukat alımları var arkadaşlar. Mimar alımları var. Mühendis alımları var. Yine hangi mühendislikle ilgili olduğu ile ilgili arkadaşlar buradaki nitelik kodlarına bakabilirsiniz. Eğer mühendisseniz bu nitelik kodlarından hangisi sizin için uygunsa oradaki alımlara başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ön lisanstan bahsedeyim arkadaşlar. Ön lisans için de yine birçok şehirde büro personeli alımı var. Fakat burada sadece bir nitelik kodu var arkadaşlar. Buradaki nitelik kodu 3301. 3301'i hemen size söyleyeyim arkadaşlar. 3301 burada arkadaşlar emlak ve emlak yönetimi, gayrimenkul yönetimi veya gayrimenkul yönetimi ve pazarlama, emlak yönetimi ön lisans programlarından burada mezun olmanız gerekiyor. Arkadaşlar daha öncesinde böyle bir mezuniyet, böyle bir bu okullardan mezun olmanız istenmiyordu. Normal mesela deniyordu ki herhangi bir ön lisans programından mezun olmanız yeterlidir diye ibare bulunuyordu. Fakat bunu sanırım değiştirdiler artık. Daha çok böyle ince, yani hangi bölüme hitap ediyorsa alım, o bölümle ilgili okunan meslekler öncelik verilmiş olduğunu görüyoruz. Yani dolayısıyla buradan çıkarmamız gereken sonuç açıktan veya örgün olarak bu bölümleri okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Yani bu bölümlere çünkü bir yönelme olacak belli ki. Onun haricinde arkadaşlar orta öğretimden gördüğümüz üzere alımlar pek yapılmıyor artık. Bu da demek oluyor ki bir şekilde bir üniversite okumak açıktan veya örgün sizler için memur olmak isteyen arkadaşlarım için daha avantajlı hale gelecektir sizin için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tercih kısmına gelecek olursak yine bu duyurular sayfamızda bu tıkladığımız yerde yine burada ÖSYM'nin böyle adresi var. eis.ösym.gov diye. Burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ilk seçeneğimizi tıklıyoruz. 2022 tercih yazan. Bunu tıkladığımızda burada tercihinizi yapı tıkladığınız zaman sizi yönlendiriyor. Şifre soruyor, TC soruyor. Orada girdikten sonra buradan tercihlerinizi yapabiliyorsunuz. 30 lirada tercih ücreti var arkadaşlar. Bunu ödemeyi unutmayın. Bunu nasıl ödeyebilirsiniz? Burada geçerli olan ATM'lerden, Akbank, Finansbank gibi ATM'lerden ödemesini yapabiliyorsunuz. Yine ÖSYM'nin bu kartlı ödeme sisteminden de yine bu ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu alım için benim anlatacaklarım bu kadar. Yine sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.